Böyle ne güzel hareket ettiğine bakın, yani hareketleri çok güzel, çok mutlu. Daha solgundu. Şimdi hastamız daha toparladı. Karnı rahatladı.
İşlemimiz normalde uzun sürmesi gereken bir işlem.
Evet, yani şey bu deneyimle yani böyle hastanın girişi ultrason eşliğinde sağ karotis arterinden aort koarktasyonu, şah damarının kalbimizin sol tarafından çıkan, vücuda temiz kanı taşıyan ana damarımızın adı aorta veya şah damarıdır. Bu kalpten çıktıktan sonra böyle bir U çizerek e, e, devam etmektedir. Sol meme hizasındaki bölgede ciddi bir darlığı vardı. Bundan dolayı kalp zorlanmaktaydı ve e, kalbin alt bölgesindeki organların kan akımı yetersizdi. Bu, bunu cerrahi veya anjiyo yöntemiyle açmamız gerekirdi. Cerrahi dönem işlemin bu kiloda yüksek riskli olması nedeniyle balon veya stentle bunu açmayı uygun gördük. Ancak genel işlem bacak damarlarından girilir ama bu kilo hastalarda bacak damarları çok ince olduğu için boyun atar damarından ultrason eşliğinde girilerek bu darlık bölgesine ulaşıldı ve stentle hastanın darlığı açıldı. Sonuç olarak kalp rahatladı ve özellikle karın içi, böbrek, mide, bağırsak gibi organın, organların kanlanımı normale döndürüldü. Hasta ertesi gün işlemden çıkarıldı ve beslenmeye başladı. Şu an genel durumu iyi. Uygun kiloya gelince taburcu edilmesi beklenmektedir.
Gel bakalım. Atlas. Evimize gideceğiz bugün anneciğim.
İyileştik artık, eve dönüyoruz.
Evet.
Kardeşlerin yanına gidiyorsun.
Evimizde. Atlas. Kuzey seni bekliyor. Acıktın mı yoksa? Hı? Acıktın mı yoksa sen? Tek yumurta ikizli bir gebelik yaşadığımdan dolayı gelişimi Atlas'ın bir tık gerideydi. on ikinci haftasında e, gittiğimiz doktor e, sonlandırmamız gerekeceğini söylemişti. Daha sonra biz e, farklı doktorlara da gittik. yirmi ikinci haftada kalp atışlarıyla ilgili bir sıkıntı olduğundan dolayı haftaya gelin yirmi üçüncü haftada duruma göre yine sonlandırma olabilir demişti Atlas için doktorumuz. Oh.
Poz veriyor.
Anne poz veriyor.
Güzel çıkayım diyor değil mi? İleride bakarım. Doğduktan sonra yine kalbiyle ilgili bir sıkıntımız çıktı, damarıyla ilgili. Ama Atlas yaşam mücadelesi verdi. Küçük savaşçı diyorum ben ona. Ee, yaşamak için e, savaştı. Şu an çok mutluyuz. O hayata tutunduğu için kendisi. Ee, birlikte inşallah çok mutlu günler geçireceğiz.
Gördün mü gebedeyken?
Gebedeyken görmedi. Şey, e, kilosu çok düşük olduğundan dolayı e, riskleri çok fazlaydı.
Kadın doğumcular.
E, önce Allah sonra buradaki doktorlarımıza güvenerek e, güzel bir operasyon geçirildi. Şu an çok sağlıklı. Her ay kontrolümüz olacak artık. Sadece Konya'da doğum yapabilirdiniz dedi hani. Oradan oraya nakil olmazdı, buraya gelirdiniz.
Doktor e, Mahmut hocamız sağ olsun daha önceden e, bu tarz ameliyatlar yaptığı için e, kasıktan ilk denemeyi gerçekleştirdi. Fakat damarlar e, kilosu çok düşük olduğu için, damarlar da çok dar olduğu için e, oradaki operasyon sonuca ulaşmadı. E, iki gün sonra e, şah damarından girebileceğini, kendine güvendiğini, yani bunu yapabileceğine inandığını bize söyledi. E, biz de tabii hocamıza inandık, güvendik sağ olsun. Zorlu bir süreç geçirdi. İşte on altı dakikalık e, zorlu bir operasyondan sonra başarıyla hocamız e, stent takma işini gerçekleştirdi. Özlemle beklenen bir süreçti. Çok heyecanlı bir sürecimiz oldu. Hamilelik sürecimiz de bayağı bir zorlu geçti. Çok şükür ki bir sıkıntımız olmadı. E, bu e, aort koarktasyonu meselesi de çözüldükten sonra şu anda daha heyecanlıyız. Daha bir e, umutla bakıyoruz. Hocalarımızın sayesinde sağ olsunlar.
Bu kızım geldi seni.
Çok mutluyuz. E, çok heyecanlıyız. İnşallah ikiziyle beraber, kardeşiyle beraber daha güzel günler, daha mutlu günlerde inşallah e, hayal ediyoruz.
Çirkin. Hı?